İmam Hatip uzun bir yol. Yürüdükçe adımlarımız çiçeğe duruyor. Bu çiçekler bir nesil sonrasına yeşeriyor. Tebessümlerini kokularıyla birlikte saçıyor etrafa. Bu yolda yürüdükçe büyüyor adımlarımız, hedeflerimiz, hayallerimiz. Aldığımız eğitimde Kur'an ve sünnet her daim referansımızdır. Bizler İmam Hatip okulları sayesinde tarihini bilen, kültürel mirasına sahip çıkan, medeniyetimizin değerlerini koruyan, okuyan, düşünen, araştıran, yorumlayan, sorgulayan, yapıcı, üretken, bilgi ve hikmet yolunda giden insanlar oluyoruz. Yolun sonuna geldiğimizde milli ve manevi değerlerine bağlı, insanlığa faydalı olma idealine sahip, karakterli ve güzel ahlaklı öğrencileri hayata kazandırmanın haklı gururunu yaşayacağız.
Bringing high confidence students to life who have acquired foreign language skills, are able to know different nations and cultures that can compete with peers at international level, able to communicate with the world and Muslim societies.